Sayın Divan Kurulu Başkanı, Divan Başkanlık Heyeti, Kulüp Başkanı, Yönetim Kurulu, değerli Divan Kurulu üyeleri, sevgili Galatasaraylılar, yedi bin beş yüz doksan üç Gürkan Eliçin hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz hem konuyu değiştirmiş olayım. Gerçi biraz önemsiz gibi algılayacaksınız şimdi değineceğim konuyu belki. Ee, Galatasaray'ın bunca majör e, konuları içerisinde benim anlatacağım şey belki minör kaçacak ama gene de e, her türlü anlayışı e, sorgulamak Galatasaraylıların genlerinde var. Bu şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Aslında benim bugünkü konuşma amacım e, denetim kurulu raporları üzerine e, odaklanmaktı. Fakat e, böyle bir teknik analizi yapmak, e, tamamlayabilmek mümkün olmadı benim için. Neden olmadığını size anlatacağım. Çünkü özellikle yirmi üç Haziran'dan otuz bir Aralık'a kadar olan denetim kurulu raporunu incelerken Galatasaray'ın gene demin bahsettiğim gibi çok minör bir konusu e, üzerinde çok değişik bir değerlendirme görünce bunu e, paylaşma ihtiyacı hissettim. E, konu Nevzat Özgörkey binicilik tesisleri üzerine yapılan bir değerlendirme denetim kurulu raporu içerisinde. Hasbelkader ben e, çok sık giderim oraya. Bilmiyorum, e, sizleri çok görmüyorum. Aslında çok değerli bir tesisimiz. Keş, keşke daha çok e, frekante edebilsek, gidip, gidip gelebilsek. Şimdi bu tesis iki bin on beş yılına kadar bize belli bir kira, kira karşılığı tahsis edilmiş bir tesis. Daha doğrusu arsası öyleydi. Çünkü tesisin kendisi bize bir üyemiz tarafından yapıldı, donatıldı ve bağışlandı. Galatasaray Spor Kulübü tesisin inşası için bir kuruş para harcamadı. Ancak tahsis, yani arsanın tahsisi bize e, İl Gençlik Spor Müdürlüğü tarafından yapılmıştı ve iki bin on beş yılına kadar da e, belli bir yıllık kirası vardı. iki bin on beş yılında tahsisin hukuku da, dayanağını değiştirecek bir hamle yaptık Galatasaray Spor Kulübü olarak. Ve burada kendisi de burada değerli bir üyemiz, hukukçu Metin Ünlü oldukça bu konuda da çalıştı. Kendisine de buradan ben Galatasaray adına teşekkür etmek istiyorum. Ve federasyon yasasının bir maddesine, on birinci maddesine e, durumumuzu e, uydurarak o şekilde yetkilileri ikna ederek tahsisi bedelsiz hale getirdi. Dolayısıyla iki bin on beşten itibaren biz aynı zamanda e, arsa için de para ödemez hale geldik. Bu bilgiyi niye paylaştım? Çünkü E, denetleme kurulunun ilgili değerlendirmesi, denetim kurulunun ilgili değerlendirmesi her yıl yenilendiği için bu tahsise atıfla başlıyor tahsis kararına. Tahsis kararına atıf yaptığına göre denetim kurulu üyelerinin tahsis koşullarına da e, en azından bu anlamda hakim olduklarını düşünüyorum. Ve eğer tahsis koşullarını da biliyorlarsa böyle bir değerlendirmeyi buraya yazmış olmalarını anlayamıyorum. Daha fazlasını söylemek Galatasaray'a zarar verebileceği için de e, en azından tahsisle ilgili çok konuşamıyorum. Şimdi iki bin yirmi yılının on bir Mart'ında pandemi başladı. Oradaki işletmeciyle de e, yıllık yapılmış olan sözleşme Nisan ayının on beşinde sona ermiş. Dolayısıyla geçmiş yönetim e, tam pandemi döneminde bu işletmecinin e, sözleşmesiyle yüz yüze kalmışken bir ay daha geçmeden yirmi yedi Mayıs tarihinde bu sefer tahsisimizin yenilenmeyeceği ve tahliye edilmemizle ilgili bir bildirim almışız. Gençlik ve Spor İl e, Müdürlüğü'nden tahliye talebi tarafımıza ulaşmış. Yani üst üste önce pandemi, arkasından e, sözleşme bitmiş, arkasından da tahsis kararı e, uzatılmayacak denmiş. Bu durumda tabii geçmiş yönetimi, ki ben en çok eleştirenlerden biriyim geç, geçmiş yönetimi, niye sözleşme yenileyemediniz işletmeciyle diye e, itham etmek çok mümkün değil. Çünkü ciddi anlamda bir belirsizlik söz konusu. Denetim kurulunun raporunda deniyor ki yirmi üç aydır işletmeci kira ödemiyor. Ama kaç ayı pandeminin kapalı dönemine denk gelmiş, bu konudan hiç söz edilmiyor. Tazminat talep ediliyor. Ancak aynı sözleşmenin mücbir sebepler maddesiyle ilgili hiçbir değerlendirme yapılmıyor. Şimdi bu çok e, doğru bir değerlendirme olmamış. Ve devamında da sanki ahırlar ve ahırların e, bakımı veya temizliği işletmecinin sorumluluğundaymış gibi bir dille, ahırların durumu da çok kötü zaten ve oradan işte usulsüz para toplanıyor falan gibi e, ifadeler devam ediyor. Şimdi sözleşmede ahırlar kesinlikle ve kesinlikle işletmecinin uhdesinde değil.
Üstelik de kulübümüz başlangıçtan beri bu konuyla ilgili kendi üzerine düşeni yapmamış. Hem tüzüğün söylediği hem de sözleşmede bulunan e, tesis sorumlusunu atamamış. Tesis sorumlusu atamadığınız zaman da, ki para tabii, tesis sorumlusu atadığınızda onun bir maaşı olacak. E, bu sefer de e, para toplama yetkilendirmesi yapamamışsınız. Ama daha da kötüsü Galatasaray Spor Kulübü hiç ilgilenmemiş tesisle. Örneğin e, ahırların elektrik parasını ödememiş. Elektrik sayacımız mühürlenmiş. Denetim kurulu bunları da araştırmalıydı. Fakat ne olmuş? İşletmeci oraya sahip çıkmış, kendi sayacından elektrik bağlatmış ve o şekilde devam etmiş. Orada yarışmalar olduğu günlerde değerli koşum malzemeleri, markalı eğerler vesaire bulunuyor diye e, orada kendisi güvenlik sağlamaya çalışmış. Yani biz kendi üzerimize düşeni ne kadar yapmışız ki sonrasında ne talep ediyoruz? Bunu gerçekten bilemiyorum. Ayrıca gene raporun o bölümünde mevcut yönetime de biz bunu daha evvel bildirdik, hiç parmağını kıpırdatmadı gibi bir e, eleştiri var. Gene tesadüfen ben oradayken yönetim kurulunun tesisten sorumlu üyesinin gelip bizzat e, işletmeciyle görüştüğünü ben gözlerimle gördüm. Daha sonra konunun yönetim kurulu gündemine getirildiğini de biliyorum. E, yönetim kurulu gündemlerinin denetim kuruluna gittiğini de biliyorum. Dolayısıyla e, ne demek istenmiş, neden böyle yazılmış anlayamıyorum. Sonuç. Niye ben vaktinizi aldım? Şundan dolayı. Bu raporun bu bölümünün, bu değerlendirilmesinin bu şekilde yazılmış olması benim gibi analitik düşünen bir insan için bir landmark oluşturuyor. Bu landmarktan yola çıkarak diyorum ki raporun kalanı acaba nasıl yazıldı? Diğer bölümlerinde acaba ne var? Dolayısıyla ister istemez rapor itibar kaybediyor, saygınlık kaybediyor, güvenilirliğini yitiriyor. Bu bize yakışmıyor, Galatasaray'a da yakışmıyor. O yüzden umarım ve dilerim denetim kurulu da kendi içinde bu konunun bir e, öz eleştirisini yapar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim efendim.